Merhaba, bugün çocuklarla kaliteli zaman nasıl geçirilir bundan bahsetmek istiyorum. Anne baba olarak yapmanız gereken ilk şey çocuklarınızın neleri sevdiğini ve nelerden hoşlandığını tespit etmek olmalıdır. Örneğin erkek çocuğunuz topla oynamayı sevmiyorsa ısrar etmeyin. Onların sevdikleri oyunları oynayın. İkinci olarak çocuğunuzla zaman geçirirken telefonunuz farklı bir odada olsun. Bir elinizde telefon varken çocukla oynamak çocuğa zevk değil işkence gibi gelir. Telefonları bırakıp çocuğunuza odaklanın. Üçüncü olarak çocuklara uygun bir film seçin. Yanına da mısır patlatın. Daha ne olsun. Dördüncü olarak kutu oyunları oynayabilirsiniz. Artık birçok markette bulunan onlarca kutu oyunları var. Zevklerinize göre bunlardan edinin ve ailecek oynayın. Kazanmaktan çok eğlenmenin tadını çıkarın. Beşinci olarak beraber kitap okuyun. Her gün en az 20 dakika kitap okumak bile insanı nasıl değiştirdiğini göreceksiniz. Hem çocuklara bu konuda model olmak çok önemlidir. Altıncı olarak beraber dijital oyunlar oynayın. Dijital çağda yaşıyoruz ve çocuklara uygun birçok oyun var. Daha önceden saat sınırlamasını belirleyerek çocuğunuzla beraber bu oyunları oynayabilirsiniz. Ayrıca bilgisayar başında sadece oyun oynama değil, yapılacak bir sürü etkinlik var. 3 boyutlu müze turu bunlardan bir tanesi. Son olarak birlikte zaman geçirmek için fırsat beklemeyin. O fırsatları siz oluşturun. Çocuklarınız büyüdükçe sizinle vakit geçirmek istemeyecekler ve siz çocuklarınız küçükken ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Tekrardan görüşmek üzere.